Merhaba arkadaşlar, Ayşe Hoca Edebiyat Öğretiyor YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam olacak. Lütfen videolarımıza geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve videolarımızı izledikten sonra o güzel arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın lütfen diyorum. Ve bugün sizlerle birlikte geçen hafta çözmüş olduğumuz cümlede anlam sorularına devam ediyoruz. Cümlede anlam bugünkü testimizin konusunu oluşturmaktadır. Ve birinci sorumuzda hazırsanız dersimizi başlayalım istiyorum. Birinci sorumuzda numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur diyor. A1, B2, C3, D4, E5 şeklinde seçeneklerimiz olup incelediğimizde cümlenin anlamlı ve kurallı bir hale getirilişi şu şekilde olacak. İlk önce ufak bir hatırlatma yapalım. Anlamlı ve kurallı cümle özne, yüklem ve tümleç biçimde sıralanmış olan cümledir diyeceğiz. Ve verilenleri sıraladığımızda bir şehrin nasıl bir yer olduğunu öğrenmek için orada yaşayan insanların nelerle mutlu olduğuna bakın şeklinde cümlenin sıralanışı var. Dolayısıyla incelediğimizde bir şehrin kısmı birinci kısmı oluşturmakta cümlemizde. Nasıl bir yer olduğunu şeklindeki cümlemiz iki nolu yer oluşturmakta. Öğrenmek için denen kısımda 3 nolu yer oluşturmaktadır. Dolayısıyla da numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak biçimde sıralandığında baştan üçüncü olacak olan kısım A seçeneğidir. Bir nolu yer. Adana'nın A'sı birinci sorumuzun doğru cevabını oluşturmaktadır. İkinci sorumuza geldiğimizde bu cümlede vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Batı tiyatrosunda 17. yüzyıldan itibaren sahneye çıkmaya başlayan kadın oyuncular bizim tiyatromuzda ancak 19. yüzyılın ikinci yarısında sahnede yerini alır. Bu cümlede vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. Kadın oyuncuların Batı tiyatrosunda 17. yüzyıldan itibaren sahneye çıktığı. B. Türk tiyatrosunda tiyatro sanatçılığının kadınlara uygun bir meslek olarak görülmediği. C. Kadın oyuncuların Türk tiyatrosunda Batı tiyatrosundan çok daha sonra görüldüğü. D. Tiyatro sanatçılığının Türk kadınları tarafından çok tercih edilen bir meslek olmadığı. E. Batı tiyatrosunun Türk tiyatrosuna göre çok daha fazla gelişti. İncelediğimizde şuradan çıkartacağımız durum baktığımızda C seçeneğinde yer almaktadır. Kadın oyuncuların Türk tiyatrosunda Batı tiyatrosundan çok daha sonra görüldüğü ifadesi olacak. Nereden anlıyoruz hocam? Batı tiyatrosunda 17. yüzyıldan itibaren sahneye çıkmaya başlayan kadın oyuncular bizim tiyatromuzda ancak 19. yüzyılın ikinci yarısında sahnede yerini alır. Diğer seçenekleri incelediğimizde A. Kadın oyuncuların Batı tiyatrosunda 17. yüzyıldan itibaren sahneye çıktı.
Evet, burada bundan bahsediliyor ilk girişte. Batı tiyatrosunda 17. yüzyıldan itibaren sahneye çıkmaya başlayan kadın oyuncular şeklinde bir ifade yer almış. Fakat tamamında bize vurgu yapılan yer burası değil. Dolayısıyla bu cevabımız olamaz A seçeneği. Ve B'ye geldiğimizde Türk tiyatrosunda tiyatro sanatçılığının kadınlara uygun bir meslek olarak görülmediği, böyle bir anlam yok. Bundan bahsedilmemiş. Doğru cevabımız olamaz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğiydi. D'ye geldiğimizde tiyatro sanatçılığının Türk kadınları tarafından çok tercih edilen bir meslek olmadığı. Hayır, bundan da bahsedilmiyor parçamızda. E'ye geldiğimizde Batı tiyatrosunun Türk tiyatrosuna göre çok daha fazla geliştiği şeklinde de bir şey vurgu yapılmamış. Dolayısıyla da Ceyhan'ın C'si bizim sorumuzun apaçık doğru cevabıdır. Evet, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde tanımlama yapılmıştır diyor. Birinci cümleye baktığımızda yalnız yaşamanın tek bir amacı vardır sanıyorum. O da daha başıboş, daha rahat yaşamak. Yalnızlık insanın kendi içine dönmesidir. Çok kez insan dünya işlerini bıraktığını sanır. Oysa ki bu işlerin yolunu değiştirmekten başka bir şey yapmamıştır. Bir aileyi yönetmek, bir devleti yönetmekten hiç de kolay değildir. Ruh nerede bunalırsa bunalsın, hep aynı ruhtur. Ev işlerinin az önemli olmaları, daha az yorucu olmalarını gerektirmez. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde tanımlama yapılmıştır? A1, B2, C3, D4, E5 şeklinde seçeneklerimiz olup, şimdi bizden bir tanımlama isteniyor. Dolayısıyla nerede bir tanımlama var bunu bulacağız. İncelediğimizde bakalım iki nolu yerde bakın yalnızlık burada bir tanımlamaya gitmiş. Dolayısıyla yalnızlığın ne olduğunu söylüyor. Yalnızlık insanın kendi içine dönmesidir şeklinde bir tanımlama ifade etmektedir. Dolayısıyla Bursa'nın B'si 3. sorumuzun doğru cevabını oluşturuyor sevgili öğrenciler. Dördüncü cümlemize doğru şöyle geliyoruz. Evet, şekli ekranlarınıza yakınlaştırıyorum ve numaralanmış ikinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci cümlemizde uykuya dalamayan insanlar için bilim adamlarının önerdiği yöntemlerden biri olan kitap okumak, bilimsel açıdan kanıtlanmış bir tekniktir. İki nolu yerde uykudan önce okunacak birkaç sayfa ya da pasaj rahatlamamızı sağlayacaktır diyor ve numaralanmış ikinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Birinci cümlede ifade edilen konuyla zıt bir durumdan söz edilmektedir. B. Birinci cümlede belirtilen durumun herkeste gerçekleştiği örneklenmektedir. C. Birinci cümledeki durumun gençlerin üzerinde daha çok etkisi olduğunu belirtmektedir.
D. Birinci cümledeki tespitin insanlar üzerindeki olumlu etkilerinden bahsedilmektedir. E. Birinci cümledeki yöntemin öznel olduğu vurgulanmaktadır. Şimdi tekrar okuyalım. Bakalım. Uykuya dayanamayan insanlar için bilim adamlarının önerdiği yöntemlerden biri olan kitap okumak, bilimsel açıdan kanıtlanmış bir tekniktir. Uykudan önce okunacak birkaç sayfa ya da pasaj rahatlamamızı sağlayacaktır. Numaralanmış ikinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sorusuna baktığımızda D seçeneğini görüyoruz. Çünkü D'de birinci cümledeki tespitin insanlar üzerindeki olumlu etkilerinden bahsedilmektedir. Birinci cümlede ne vardır? Uykuya dalamayan insanlar için bilim adamlarının önerdiği yöntemlerden biri olan kitap okumak, bilimsel açıdan kanıtlanmış bir gerçektir ve açıkladığında da uykudan önce okunacak birkaç sayfa ya da pasaj rahatlamamızı sağlayacaktır şeklinde bir durum var. Ve dolayısıyla D seçeneği Denizli'nin D'si bizim doğru cevabımızı oluşturuyor. Diğerlerini incelediğimizde birinci cümlede ifade edilen konuyla zıt bir durumdan söz edilmektedir şeklinde bir cümle yer almakta. Burada zıt bir durum yok. Ve B seçeneğine baktığımızda birinci cümlede belirtilen durumun herkeste gerçekleştiği örneklenmektedir. Kesinlikle ve kesinlikle böyle bir durum yok. Okuduk iki kez. Ve bakıyoruz C'ye geldik. Birinci cümlede durumun gençlerin üzerinde daha çok etkili olduğu belirtilmektedir. Bunu da söyleyemeyiz. D zaten bizim sorumuzun doğru cevabıydı. E'ye geldiğimizde de birinci cümledeki yöntemin öznel olduğu vurgulanmaktadır şeklinde bir seçenek var. İncelediğimizde böyle bir durum söz konusu değildir. O zaman nedir? Az önce vurguladığımız gibi Denizli'nin D'sidir ve birinci cümledeki tespitin insanlar üzerindeki olumlu etkilerinden bahsedilmiştir. İkinci cümleyle ilgili söylenebilecek olan budur. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun doğru cevabının Denizli'nin D'si olduğunu vurguladıktan sonra biz hemen arka sayfadaki sorularımızı çözmek için şu şekilde ekrana getiriyoruz sorularımızı. Ve bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniyor. Zeka, bilgi kapma, sözleri ve fikirleri anlama yetisini belirten mantıksal akıl yürütme ve nesneleri mekan içinde görselleştirme gibi sözel olmayan becerileri de kapsar. Böylesine değişik becerilerin söz konusu olması nedeniyle çoğu kez bir kişinin zekasının kesin belirlenemeyeceğine inanılır. Oysa zeka bu yetilerin hepsinin birden değerlendirildiği testlerle ölçülür. Böylece bir kişinin zeka bölümü IQ kendi norm grubuyla yani aynı yaş ve eğitim düzeylerindeki kişilerle karşılaştırmalı olarak hesaplanabilir. Zeka sırf sözel becerilere dayanmadığı için görsellik üzerine kurulur ve bu yüzden dilden bağımsız zeka testleri geliştirilmiştir deniyor. Ve bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A birinci cümle bir açıklama içermektedir. B ikinci cümlede beğeni söz konusudur. C üçüncü cümlede kesinlik anlamı vardır ve D. Dördüncü cümlede bir tespit dile getirilmiştir. E. Beşinci cümlede neden sonuç ilişkisi kurulmuştur şeklinde yer alıyor sorularımız ve seçeneklerimiz. Baktığımızda şimdi bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniyor. Birinci cümle bir açıklama içermektedir. Birinci cümle açıklama içeriyor. Çünkü zekayı açıklıyor. Zeka, bilgiyi kapma, sözleri ve fikirleri anlama yetisini belirten mantıksal akıl yürütme ve nesneleri mekan içinde görselleştirme gibi sözel olmayan becerileri de kapsar diyor. Evet, burada zeka ile ilgili bir açıklama yapılmış. Dolayısıyla B'ye geliyoruz. İkinci cümlede beğeni söz konusudur diyor. İkinci cümleye bir bakalım. Böylesine değişik becerilerin söz konusu olması nedeniyle çok kez bir kişinin zekasının kesin belirlenemeyeceğine inanılır şeklinde bir durum var. Hangisi söylenemez diyor. Beğeni yok. Dolayısıyla bu söylenemez. Bursa'nın B'si bizim sorumuzun doğru cevabı. Fakat diğerlerini de bir inceleyelim istiyorum. Ve C'ye geldiğimizde üçüncü cümlede kesinlik anlamı vardır diyor. Üçüncü cümleye geldiğimizde ise oysa zeka bu yetilerin hepsinin birden değerlendirildiği testlerle ölçülür şeklinde bir ifade var. Burada da kesinlik anlamı var. Zekanın nasıl ölçüldüğüne dair kesin bir bilgi var. Ve D'ye geldiğimizde dördüncü cümlede bir tespit dile getirilmiştir diyor. Dördüncü cümleyi incelediğimizde böylece bir kişinin zeka bölümü diyor IQ'su kendi norm grubuyla yani aynı yaş ve eğitim düzeyindeki kişilerle karşılaştırmalı olarak hesaplanabilir. Dolayısıyla burada ne var? Bir tespit var. Doğrudur. Ve son şıkka geldiğimizde E seçeneğinde de 5. cümlede neden sonuç ilişkisi kurulmuştur bilgisi yer alıyor. İncelediğimizde zeka sırf sözel becerilere dayanmadığı için görsellik üzerine kuruludur ve bu yüzden dilden bağımsız zeka testleri geliştirilmiştir şeklinde ifade var. Evet, burada neden sonuç ilişkisi kurulmuştur, doğrudur demek mümkün. O halde sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B'sidir 5. sorumuzda. 6. sorumuzdayız ve bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Octavia Paz'a göre çok anlamlılık şiiri düz yazıdan ayırır. Düz yazı sözcüklere yüklenen anlamları kesinleştirerek ve sabitleştirerek anlam dünyasını kurar. Şiir ise bu durumun aksine sözcükleri doğasına serbest bırakarak onların çağrışım alanlarından sonuna kadar faydalanır. Şair ifadesine özgürlük verir. Düz yazıyı yazar ise onu mahkum eder. Paz'ın bu söyledikleri Haşim'in şiir hakkında bazı mülazalarda yaptığı şiir ve nesir mukayesesine çok yakındır. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
A birinci cümlede karşılaştırmaya dayalı bir ayrımdan söz edilmiştir. B ikinci cümlede düz yazı anlatımda açıklık ilkesine bağlılıktan bahsedilmiştir. C üçüncü cümlede kanıta dayalı nesnel bir çıkarımda bulunulmuştur. D dördüncü cümlede farklılıktan söz edilirken kişileştirme yapılmıştır. E beşinci cümlede benzerliğe dayalı bir yargıda bulunulmuştur şeklinde ifadeler var. İncelediğimizde birinci cümlede karşılaştırmaya dayalı bir ayrımdan söz edilmiştir deniyor. İlk cümleye baktığımızda Okte ve Paz'a göre çok anlamlılık şiiri düz yazıdan ayırır. Burada birinci cümlede karşılaştırmaya dayalı olarak bir ayrımdan söz edilmiş. Doğru. Paz'a göre çok anlamlılık şiiri düz yazıdan ayırır diyor. B'ye geldiğimizde ikinci cümlede düz yazı anlatımında açıklık ilkesine bağlılıktan bahsedilmiştir deniyor şu şekilde. Evet. B'ye geldiğimizde düz yazı sözcüklere yüklenen anlamları kesinleştirerek ve sabitleştirerek anlam dünyasını kurar deniyor. İkinci cümlede açıklık ilkesine bağlılıktan bahsedilmiş. Bu da doğru. Ve C'ye geldiğimizde üçüncü cümlede kanıta dayalı nesnel bir çıkarımda bulunulmuştur deniyor. Üçüncü cümleye baktığımızda üçüncü cümlede kanıta dayalı nesnel bir çıkarımda bulunulmuştur. Çıkarımı yok. Dolayısıyla nesnel bir çıkarım yer almadığı için sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'ın C'si söylenemez. Dolayısıyla D'ye geliyoruz. D'de şöyle deniyor. Dördüncü cümlede farklılıktan söz edilirken kişileştirme yapılmıştır. Evet, cümleyi okuduğumuzda şair ifadesine özgünlük verir. Düz yazı yazarı ise onu mahkum eder diyor. Dolayısıyla burada düz yazı yazarının mahkum etmesi kişileştirme yaptığını gösteriyor. Dolayısıyla kişileştirme vardır demek mümkün. E'ye geldiğimizde ise E seçeneğinde Paz'ın bu söyledikleri Haşim'in şiir hakkında bazı mülahazalar da yaptığı şiir ve nesir mukayesesine çok yakındır ifadesi var. Ve Paz'ın bu söyledikleri Haşim'in şiir hakkında bazı mülahazalarda yaptığı şiir ve nesir mukayesesine çok yakındır şeklinde bir benzerlik yapılmış ve benzerliğe dayalı bir yargıda bulunulduğunu da söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız Ceyhan'ın C'sidir. Bizim 6. sorumuzda. Sevgili öğrenciler, 7. sorumuza doğru geliyoruz ve 7. sorumuzu şu şekilde ekranlara getirdik ve soru kökünü okuyarak başlıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniyor ve okuyalım sorumuzu. Motive olamıyorum diyenlere şu tavsiyede bulunurum. Kendinize ne istediğimi biliyorum ve bunu almaya kararlıyım derseniz ve bu basit onaylamayı gün içinde birkaç kez tekrarlarsanız istediğiniz şeyi elde etmek için bir heves kazanırsınız.
Birçok engel yolunuza taş koysa bile çalışma alışkanlıklarınıza sıkı sıkıya tutunma konusunda kararlı olun. Çalışma ahlakınız başarınızı belirler. Hayal kurun ve dikkatinizi ona yoğunlaştırın. Günümüz insanı hayal kurmaktan ne çok uzaklaştı oysa. Bu parça numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede doğrudan aktarım vardır. B. İkinci cümlede koşul anlamı vardır. C. Üçüncü cümle olasılık cümlesidir. D. Dördüncü cümle öneride bulunulmuştur. Beşinci cümlede yakınma anlamı vardır diyor E seçeneği. Dolayısıyla baktığımızda hangisi söylenemez deniyor. Birinci cümleyle başlayalım. Motive olamıyorum diyenlere şu tavsiyede bulunurum. Birinci cümlede doğrudan aktarım var diyor. Doğrudur. Doğrudan aktarım var. Dolayısıyla söylenebilir. B'ye geldiğimizde ikinci cümlede koşul anlamı vardır diyor. İkinci cümleye baktığımızda kendinize ne istediğimi biliyorum ve bunu almaya kararlıyım derseniz ve bu basit onaylama gün içinde birkaç kez tekrarlarsanız istediğiniz şeyi elde etmek için bir heves kazanırsınız diyor. Dolayısıyla ikinci cümlede koşul anlamı vardır. Bunlar da derseniz tekrarlarsanız şeklindeki ifadelerle yapılmış bir SSA ekiyle, yani bunlar da şart eki. Dolayısıyla koşul anlam oluşturmuş. B seçeneği de söylenebilir. Evet. B seçeneği de söylenebilir. İkinci cümlede koşul anlamı vardır deniyor. Ve C'ye geldiğimizde üçüncü cümle olasılık cümlesidir. İncelediğimizde bakalım. Üçüncü cümleyi bir okuyalım. Birçok engel yolunuza taş koysa bile çalışma alışkanlıklarınıza sıkı sıkıya tutunma konusunda kararlı olun. Çalışma ahlakınız başarınızı belirler. Aksine burada olasılık değil bir kararlılık vardır. Dolayısıyla da Ceyhan'ın C'si bizim doğru cevabımızı oluşturuyor 7. sorumuzda. Ama diğer seçenekleri de inceleyelim istiyorum. D seçeneğine geldiğimizde 4. cümlede öneride bulunulmuştur deniyor. 4. cümleye baktığımızda evet bir öneri var. Hayal kurun ve dikkatinizi ona yoğunlaştırın diyor, bir öneridir. E'ye geldiğimizde günümüz insanı hayal kurmaktan ne çok uzaklaştı oysa diyerek de günümüz insanının hayal kurmaktan uzaklaştığı söyleniyor. Bir yakınma var. Bu da doğru. Söylenemeyecek olan seçenek C seçeneğidir. Ceyhan'ın C'si 3. cümle olasılık cümlesi. Olasılık yoktur diyoruz. Burada kararlılık vardır.
Ve bugünün son sorusundayız. Testimizin son sorusuna geldik. Sizlerle birlikte zaman çok hızlı akıyor ve numaralanmış ikinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir nolu cümleye baktığımızda antrenman esnasında solunum sıklığının ve kalp atış hızının artması, vücuda pompalanan kan basıncını artırdığında ağır antrenmanlar kalbi zorlar. 2. Özellikle düzenli antrenman yapmayanlarda antrenman sırasında kalbin zorlanmasına bağlı olarak kalp krizi sıkça görülen durumlardan biridir deniyor. Şimdi numaralanmış ikinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor sorumuzda. A'ya baktığımızda birinci cümlede belirtilen durumun her bireyde gerçekleşmediği örneklenmektedir. B'ye baktığımızda B'de birinci cümlede değinilen durumun deneysel olarak ispatlandığı gösterilmektedir. C'de ise birinci cümledeki olgunun spor yapmayanları neden daha fazla etkilediği açıklanmaktadır. D'de ise birinci cümlede ifade edilen durumla çelişen farklı bir olgudan söz edilmektedir. E'de ise birinci cümlede anlatılan durumun sebep olduğu bir olumsuzluktan bahsedilmektedir şeklinde seçeneklerimiz olup. İncelediğimizde A seçeneğiyle başlayalım istiyorum. Birinci cümlede belirtilen durumun her bireyde gerçekleşmediği örneklenmektedir. Şekli ekranlara getiriyorum. Birinci cümlede belirtilen durumun her bireyde gerçekleşmediği örneklenmektedir diyor. Düzenli antrenman yapmayanlarda bu durumun söz konusu olduğu söyleniyor. A seçeneği söylenemez. B seçeneğine baktığımızda birinci cümlede değinilen durumun deneysel olarak ispatlandığı gösterilmektedir diyor. B seçeneğine baktığımızda bundan da bahsedilmiyor. C'ye geldiğimizde ise birinci cümledeki olgunun spor yapmayanları neden daha fazla etkilediği açıklanmaktadır diyor. Hayır, nedenden bahsedilmiyor, bir sonuçtan bahsediliyor. Dolayısıyla bunu da söyleyemeyiz. Birinci cümledeki olgunun spor yapmayanları neden daha fazla etkilediği açıklanmaktadır. Evet sevgili öğrenciler, bunu da söyleyemiyoruz. Dolayısıyla D'ye geldiğimizde D seçeneğinde birinci cümlede ifade edilen durumla çelişen farklı bir olgudan söz edilmektedir deniyor. Birinci cümlede ifade edilen durumla çelişen farklı bir olgudan söz edilmekte. Çelişen değil, destekleyen bir durum yer alıyor. Dolayısıyla bundan da bahsedemeyiz. E seçeneğine geldiğimizde birinci cümlede anlatılan durumun sebep olduğu bir olumsuzluktan bahsedilmektedir seçeneği yer almaktadır. Bu durumdan kesinlikle bahsedemeyiz. Dolayısıyla Edirne'nin E'si bizim sorumuzun doğru cevabını oluşturmaktadır.